Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sen Çal Kapımı isim dizideki rol arkadaşı Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Hande Erçel sosyal medya sayfasında da paylaştığı karelerle gündemden düşmüyor. Güzel oyuncumuz Hande Erçel son olarak derin yırtmacılı elbisesiyle kamera karşısına geçti. Hande Erçel'in tercih ettiği elbisesinin fiyatı ise belli oldu arkadaşlar. Instagram sayfasını sıklığı kullanan Hande Erçel paylaştığı fotoğraflar takipçileriyle ilişkim, ilişkimi kuruyor. Dünyaca ünlü markalar elbisesiler, elbiselerini tercih eden Hande Erçel zaman zaman kıyafetlerinin ücretiyle gündeme geliyor güzel oyuncumuz. Ünlü oyuncu Hande Erçel geçtiğimiz günlerde M D F'nin paylaştığı yirmi sekiz otuz yaş arası en seksi kadınlar listesine dünya ikincisi olmayı başarmıştı güzel oyuncumuz. Şimdi ise Hande Erçel siyah derin yırtmacı elbisesiyle kameralara karşısına geçti. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm kareleri görmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.